Hanımefendiler, beyefendiler, ekranların alameti farikası Zuhal Topal'la Yemekteyiz de elli bin liranın sahibine kavuşacağı final günü geldi çattı. Bugün esprili yorumları ve farklı tarzıyla dikkat çeken yarışmacımız Onur'la beraberiz. Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk Gürbüz, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ne olsun, seni gördüm daha da iyi oldum.
Ben de seni gördüm, daha daha iyi oldum.
Teşekkür ederim ya, sevgimiz karşılıklı gerçekten.
Onurcuğum, bir haftadır en çok konuşulan kişi sen oldun vallahi.
Ya şimdi dediğim gibi gizlice hayran, sinsice düşman olabilirler. O yüzden konuşuyorlar. Ve ben iddiamı tekrarlıyorum. Bugün aslan hikayesini yazacak, avcıların yalanları son bulacak.
<laughs> Eyvah eyvah, bugün çok sürprizli olacak anlaşılan. Onurcuğum, herkes seni çok merak ediyor. Bize biraz kendinden bahsetsene.
Gürbüz, ben İzmir'de yaşıyorum. Ee, paramediyim, oyunculuk eğitimi de aldım aynı zamanda. Aslen babam Erzurumlu, annem Konyalı. Ee, mutfak benim için hobiden başka bir tutku, ee, bir çeşit değişik bir sevgi diyebiliriz.
Senin bir haftalık MasterChef maceran çok konuşuldu. Nedir bu işin aslı?
Ben daha önce MasterChef'te Gürbüz bir hafta yarıştım, ana kadrodaydım. Büyük ihtimalle arkadaşlar da benim ana kadroya girmemi çekemiyorlar. Ama ben üç günlük bir eğitimle bunu başardım. Kendilerinin elemeyi geçeceğinden şüpheliyim.
Vallahi senin için kazara MasterChef'e girmiş diyenler bile oldu.
Yo hayır, ben ne alakası var? Kazara nasıl gireyim? Kazara kim girmiş oraya Allah aşkına? Demek ki yeteneğim varmış ki girmişim.
Peki sorma sahip, kaç günlük yemek eğitimi almıştın?
İki buçuk gün.
İki buçuk günde ne eğitimi aldın Allah aşkına?
Valla iki buçuk günde temel mutfak eğitimlerini kaptım. Gerisini evde annem ve babam sayesinde kapattım.
Yemekle aran nasıl?
Valla ee, ben iyi bir gurmeyimdir. Boş zamanlarımda gurmelik de yaparım. Yemeğin bütün püf noktalarını bilirim. Son dört gündür, geçtiğimiz dört gündür pek böyle açıkçası bazı noktaları yakalayamadım arkadaşlarda. Ben bugün onların o noktalarını onların yerine yakalayıp şampiyon olup adımı yazdıracağım.
Vallahi bugün çok üstüne gelecekler. Hazır mısın?
Yel kayadan toz alır. Çok takmıyorum açıkçası.
İddialı bir menü hazırladın mı bari?
Hazırladım.
O zaman hadi bize menünü say lütfen.
Evet, başlangıç olarak harika bir Anadolu çorbası.
Anadolu çorbası mı?
Evet.
Oo, kulağa çok hoş geliyor.
Tadı da çok hoş olacak, emin olabilirsin. Ara sıcak olarak üç peynirli özel bir pide tarifim var.
İnanmıyorum, pide mi açacaksın?
Hayır, e, talaş böreğini yorumlayacağım. Milföy hamurundan bir pide çıkartacağım. İkisinin karışımı yorumlanmış hali olarak. Riskli bir ürün kullanacağım. Milföy hamurundan yapacağım pideyi.
Vallahi hazır ürün diye çok eleştirecekler.
Ama kuruma riski var. Bir nevi ateşle oynayacağım ve ben ateşle oynamayı severim.
Oğlum bu açıklamayı yerler mi sence?
Burada mühim olan lezzet. Neyle yapıldığının bir önemi yok açıkçası.
Biliyorsun dün de pide vardı. Hem de el açması.
Evet, açıkçası dün de bir pide vardı. Gerçekten dün e, ilk defa birini rakip olarak gördüm. Ve açıkçası üç gündür yarışma benim için o kadar basit gidiyordu ki, rakiplerim o kadar basit basitti ki yani.
Hani bir laf vardır, yürüdüğün yolda bir engel yoksa o yol seni hiçbir yere götürmez diye. Ve ben gerçekten hani acaba bir yere gidiyor muyum diye şüphelenmiştim. Dün Selin Hanım'ın menüsünden sonra gerçekten doğru yola gittiğimi anladım.
Peki pideden sonra ne var?
Pideden sonra muhteşem, Türkiye'nin hiçbir yerinde bulunmayan, tarifi biraz benim yorumlamamla bağlı bir fes kebabı yiyeceğiz.
Fes kebabı mı?
Evet.
Yanında ne var?
Yanında çok güzel bir kebapçı salatası.
Güzel.
Ardından tatlı olarak da e, fit, sağlıklı ve veganlar için özel bir tarif. Pişmeyen puding.
Pişmeyen puding mi?
Evet.
Vallahi menün gerçekten ilginçmiş.
Evet, değişik mutfakları bir araya getirip yorumladım.
Kazanabileceğine inanıyor musun gerçekten?
O tabii, şüphem bile yok.
O zaman markete gidelim mi?
Gidelim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman doğru markete.
Menüyü hiç beğenmedim. Kesinlikle ben ortada menü bile göremiyorum. Yani pişmeyen puding, işte meyhane pilavı, Anadolu çorbası, kebapçı salatası. Yani baştan aşağı rezalet. O kadar uyumsuz ve basit ürünler seçmiş ki. Kesinlikle zaten en başından beri kendime rakip görmüyordum. Ama yine kendine yakışır, e, yarışmaya yakışır bir şeyler seçebilirdi. Bu kadar da basit, bu kadar da kolay şeyler seçmesini beklemiyordum. E, en azından kendini zorlamasını beklerdim.
Onur'un başarısızlığıyla uyumlu çok kolay bir menü. Aslında içinde çok profesyonel ürünler istemesine rağmen iyice bunları basitleştirerek bunu ben böyle yapıyorum, bu aslında böyle olur diyerek bizi kandırmaya çalışan bir menü olmuş. E, yetiştireceğini düşünüyorum bu menüyü çünkü içerisinde onu yoracak, zorlayacak herhangi bir şey yok.
E, bu menü eğer hazır e, ürünler kullanırsa kesinlikle elli bin lira değil elli kuruş bile etmez.
Üç peynirli pide aslında zor, e, el açması. Fes kebabı mevsimsiz ama o da birazcık zor. Eğer mangalda mı yapacak yoksa fırında mı yapacak e, kebaplarını bilmiyorum. Ona göre bakacağız, yiyeceğiz, değerlendireceğiz. Ama genel itibariyle benim menüme göre gerçekten kolay, az zahmetli bir menü olmuş.
Vallahi seni çok hızlı gördüm Onurcuğum.
Ee, benim mesleğim gereği hızlı olmak zorundayım.
<laughs> Vallahi ben senin mesleğini anlamadım. Paramedik misin, oyuncu musun, aşçı mısın?
Valla ben de anlamadım ne olduğumu açıkçası ama bakalım.
Masadakiler de seni pek anlamadı galiba. Çok üstüne geliyorlar senin.
Valla beni anlamak için e, empati yapmaları gerekmiyor. Bizzat benim kendim olmaları lazım ki anlayabilmeleri lazım.
Senin şov yapmaya geldiğini ve yemekten anlamadığını düşünüyorlar.
Kimin şov yaptığını gördük. Altın kaplama takımlar, kocaman abartılı çiçekler falan.
İyi de dün sekiz puan verdin.
Evet, ben açıkçası adaletten yana olduğum için sekiz verdim. Buradaki biberlerin maalesef şey olmuş.
Biberi hangi yemekte kullanacaksın?
Biberi fes kebabında ve meyhane pilavında kullanacağım.
Ya bu fes kebabının olmazsa olmazı, ana malzemesi nedir?
En ana maddesi benim tarafımdan yapılmış olması.
<laughs> Onu biliyoruz canım. Ben malzemeleri soruyorum ya.
Fes kebabı e, altında bir pideden oluşuyor. Üstüne közlenmiş patlıcan.
Pideyi sen açacaksın değil mi?
Yok, hazır pide kullanacağım çünkü açıkçası vakit kaybetmek istemiyorum. O yüzden.
O da mı hazır? Neyse, Allah'tan patlıcanı közleyeceksin.
E, şimdi patlıcanın mevsimi olmadığı için E, közlenmiş hazır konserve almayı tercih ettim. Tadı tuzu olsun.
Şaka mı yapıyorsun Onurcuğum?
Yo hayır, ben gayet ciddiyim. Hiç olmadığım kadar.
Bak hazır gelmişken bunu bir de Nevin ablaya soralım. Merhaba Nevin ablacığım. Nevin ablacığım tanıştırayım, yarışmacımız Onur.
Merhaba Onur Bey.
Memnun oldum.
Şimdi Onur ana yemeği fes kebabı için patlıcanı hazır közlenmiş alacakmış. Hiç olur mu Allah sen?
Çünkü e, patlıcanın mevsimi değil, tadı tuzu olacağını düşünmüyorum. Yarışmacıların...
Patlıcanın mevsimi değil de e, yine de o şey ateşte olur. Hani patlıcanı nasıl yemek yapıyorsanız aynı onu da
Heh, vallahi Ahmet abi bile duyup geldi.
Şimdi duydum patlıcan mevsim değil diyorsun.
diyebiliriz. Dur Ahmet Bey, Ahmet Bey bir durun.
Ne demek be? Şu anda tam mevsimi.
Ahmet Bey ben anlatıyorum dur.
Dur bir dakika, patlıcan, patlıcanı kötülüyor yani.
<laughs> Ama hayır ben patlıcanı anlatıyorum
Şu anda ben benim se
Hayır hayır.
zaten Ahmet Bey.
sebze meyvenin şu anda en lezzetli mevsimi.
Ahmet Bey bir saniye ben anlatıyorum zaten, sen neden karışıyorsun?
Onun için patlıcan büyüklerinden veririm, güzel közlersin.
Ben nasıl yapacağımı da söylüyorum.
Çok şey.
Ahmet Bey boş konuşuyorsun, ben anlatıyorum.
Açıkçası közleyerek vakit kaybetmek istemedim o yüzden.
He yani sen hazıra şey diyorsun, hazırda olmaz.
Hızlı, hızlı, pratik ve lezzetli olmalı.
Onu eleştirirler.
Ama o zaman her şey... Eleştiriye hazır olun.
Ya siz söyleyin Allah aşkına. Konserve patlıcanla fes kebabı olur mu hiç?
Olmaz.
Esas büyük bombayı söyleyeyim mi? Oğlumuz ara yemekte pide yapacak. Pideyi milföyden yapacakmış.
Ya un yok mu?
Milföyden yapacağım. <laughs>
Onur, un var, su var. Karıştıracağız, bir on dakika yirmi dakika bekleyecek. Biraz kabardım, ondan sonra ekmeğini açacak.
Hayır, milföyle, milföye şekil
Yapması biliyor musun?
Ahmet Bey ben çok şey yaptı.
vermesi daha kolay o yüzden.
Yapmasını biliyorsan ben...
Sen bir de yap da ben sana geleyim o zaman.
Oo, evde her gün yapıyorum.
Çok bile. Oo, atma.
Oo. Ben ben elime çok şükür her şey gelir.
Pide zor.
Bir manav değil. Aşçıyım da ya. Bu esnada istediğim her türlü yemeği yaparım.
Ya ne mutlu size gerçekten.
İyi. Başarılar. Haydi.
O zaman o zaman Gürbüz patlıcan alıyoruz mutlaka.
Hadi devam edelim. O zaman ne yapıyoruz şimdi Onurcuğum?
Közleyeceğim.
Sonunda patlıcan közlemeye ikna oldun yani. Bu arada aslında patlıcanın esas mevsimi yaz aylarıdır biliyorsunuz.
E Gürbüz ben ne diyorum sabahtan beri açık, açıkçası.
Bence Onur Bey Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanalını beş gün boyunca boşu boşuna e, kendini göstermek için işgal etti ve reklamını yaptı. Kesinlikle ne ödüle ne de yarışmaya yakışan bir yarışmacı olduğunu düşünmüyorum.
Ne arıyorsun?
Közlenmiş patlıcan alayım gene. E, ikisini karıştırıp yorumlarım belki.
Elimin altında hazır dursun. Belki közlemem diyorsun yani.
Aynen patlıcan.
Başka hazır ürün kullanacaksan gelmişken al bari.
Yok, hazır şu anlık kalmadı.
Takipçi sayısını arttırmak için yarışmaya katıldığını söylüyorlar. Buna ne diyorsun?
Alakası yok. Ben yeteneklerimi göstermek için katıldım. Esas takipçi sayısını artırmak isteyen kendileri.
Kim mesela?
Selin Hanım mesela.
Selin'in de yemek sayfası var. Biliyor muydun?
Valla sanırım bir kulağıma geldi, varmış galiba.
Ne arıyorsun bakayım?
Pilavlık bulgur arıyorum ve buldum.
Bakliyatların ardından baharatlarını da alan yarışmacımız hızla kasap reyonuna geçiş yapıyor.
Hemen kasap reyonundan etimi söyleyeyim.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Gürbüzcüğüm hoş geldiniz.
Eh, hoş bulduk. yedi yüz gram kıyma alayım.
Ee, yağlı tarafından olsun.
Nasıl bir şey olsun kıyma? Ne yapacaksın onda?
Pes kebabı yapacağım.
Ha, pes kebabı yapacaksın maşallah.
Evet.
Güzel.
Yağlı tarafından iyi çekilmiş olsun. Çift çekim mümkünse.
Tamamdır. Çift çekim yapıyorum. Güzel bir şekilde hafif yağlı oluyor.
Evet. Ben dönerken alırım sizden. Şey yapar.
Hakan ustamızdan istediğin başka bir şey var mı?
Hakan Bey'den e, hayır başka bir şey istemiyorum. Kıyma yeterli. Gidip biz yoğurdumuz. Dönüşte alırım.
Onur Bey'in yaptığı seçimlerden çok şaşırdım. Ee, yani e, pide, nedir pide? Yani ara ara yemeğe güzel, daha uygun bir kebabın kebaba gidecek bir ye- yemek koyabilirdi. E, kebabı da nasıl yapacak bilemiyorum. Kebap da basit bir kebap. Hani benim için bir odun ateşinde, bir mangalda yapılmadığı sürece ben ona kebap demem. Ee, çorbası da zaten çok basit bir çorba. Tahıllardan oluşan bir çorba. Yani bugün menü patladı. Biz de aç kaldık Onur Bey.
Savulun. Onur Dursun geliyor. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Hadi kolay gelsin.
Şimdi ne alacağız?
Önce gidip muzumuzu alalım. Ardından tatlı malzemelerimizi alalım.
Ya ilk geldiğinde alsaydın ya. Bu muzlar iyi mi sence?
Valla bu muzlar küçük de şu muzlar ideal olur.
Yerli muz mu, yabancı muz mu daha iyi?
Yerli muz olması çok önemli. Çünkü ben yerliyim, yabancı değilim. Taklitlerimden sakının.
Muzunu da alan yarışmacımız marketin içinde dört dönerek kalan eksiklerini de tamamlıyor hemen. Bitti mi alışverişin?
Bitti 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 bitti. Açılın. Oo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hızla ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ücretini ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar?
bin yüz on yedi.
Yuh. Buyurun.
Öyle tepki verdin ama dua et bütçeni aşmadın.
Şöyle fişi vereyim ben.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Hoşçakalın.
Hadi gidiyoruz Gürbüz.